Neyse, bu arada Game of the Year dediğim gibi. Game of the Year üzerinden benim birkaç tane vermiştik zaten. Ama ben burada kendi oylarımı vereceğim. Kendi oylarımı vereceğim. Şimdi düşünüyorum. Expedition'dan da keyif aldım. Çok arada kaldım. Şimdi düşünüyorum, Expedition'a dönsem mi? Çünkü ondan da keyif aldım. KCD almam. Benim için şey olarak Game of the Year olursa ya Expedition ya da Silksong olur. Silksong daha baskın. Silksong'dan daha çok keyif aldım çünkü. Ama Expedition'da güzel bir deneyimdi yani. Ne düşünüyorsun? Yok, fikrimi değiştirebilirim. O yüzden düşünüyorum. Expedition varken ayıp. Yok, değil. Değil. Neyse, şimdilik bu burada kalsın. Next kategori çalışmayacak değil mi? Abi de beni delirtiyor. Best Game Direction, Expedition. Kesinlikle doğru bir oy. Helal olsun bana. Evet, biraz bekletiyor ama çalışıyor. Biraz yavaş çalışıyor. Best Narrative, Silent Hill F. O değiştirmem. Bence güzel o. Best Art Direction, Silksong. Yine kıpırdamayacağım. Kesinlikle Expedition. Best Performance. Konatsu Kato diyeceğim ben burada. Burada Konatsu Kato diyeceğim. Ya Daredevil abi ne alaka be? Jennifer English'e de verebilirdim ama Konatsu Kato'ya gitmek istiyorum burada. Troy Baker'da gide, yani şu üçlüye verirdim verirsem. Troy Baker da olabilir o listede, öyle diyeyim. Yani Troy Baker tek başına taşıdı çünkü o oyunu. Aa, Konatsu Kato. Innovation and Accessibility. Ha, bunu bilmiyorum diye demiştim ama bu Doom diyeceğim burada. Games for Impact. Aa, burada hiçbir fikrim yok açıkçası. South of Midnight'a vereceğim. Ama yani fikrim yok. Lost Records güzel. Ben oynamadım. Bunlardan hiçbirini oynamadım. Hani oynamadığım bir şey üzerine şey yapıyorum. Best Ongoing. No Man's Sky. Adam. Adam. Best Community. Baldur's Gate. Best Independent Game. Aa, kaldırmışlar debut'tan. Best Debut'ta da Blue Prince. Best Mobile Game. Uma Musume ya bu bence. Best AR VR. Abi hiç fikrim yok burada ya. Yani Deadpool diyeceğim ama yani. Best Debut Dispatch'e verirler mi? İmkanı yok. Dispatch hak etmiyor da bu arada. Hani o listedeki yani Dispatch en o aday, o ödüle uzak o. Best Action Game. Aa, Hades. Bu bence Hades. Megabonk neye kaldırıldı? Kendi istemiş kaldırılmayı. Çünkü Dani'nin ilk oyunu olmadığı için debut ilk defa oyunu, ilk oyunları bir stüdyonun. Yani indie'nin olması gerekiyor. Demiş ki aha, benim ilk oyunum değil bu. Dispatch debut. Best Action Adventure. Hollow Knight. Best RPG. Kingdom Come. Best Fighting. Yani bunu 2XKO dedim ama tek oynadığım o olduğu için.
Best Family en çok en Nintendo ödülü. Ya burada Mario Kart World de kazanabilir biliyor musunuz? Ama Bananza'ya vereceğim. Best Sim Strategy Alters. Geçmiyor. Best Sport Racing Mario Kart World. O yüzden Mario Kart'ı burada seçtim. Ya bu arada EU5 konusunda ben de katılıyorum. EU5'in ne kadar iyi olduğunu şöyle anlatayım. Paradox her oyun çıkardığında abi DLC'siz oyun yarak gibi olmuş, eksi eski oyunlar yok bilmem ne diye 7-24 ağlayan kitle ağlamıyor bile. Bir ay sonra ağlayacaklar ama şu anda ağlamamaları bile inanılmaz büyük bir başarı. Yani o oyunun ne kadar iyi çıktığını gösteriyor. Abi burada açıkçası ve iki şeyim var. Ya Arc Raiders ya da Peak. Peak alacak gibi düşünüyorum ama bence Arc Raiders. Most Anticipated Game, şaka mısın ödülü bu. Bu direkt şaka yapıyorum ödülü yani. Ben Peanut'a vereceğim ya. Burada benim için Peanut bu. Best eSport Game. Ya şimdi burada kaybedeceğim de yani bu burada ya e-sport dediğinde CS hala yani o kadar fazla turnuva var ki bizim Türkler takım olarak hangi turnuvaya girdi onu bile anlamıyorum. Her hafta farklı turnuva var. Hiçbir fikrim yok burada. Ya burada LoL'cu kazanacak bence. Ama benim fikrim yok yani. Arkadaşlar yani Zvo'yu bu sene yok etti falan diyorsunuz da bu herifler paso LoL'cuya veriyor. Hani gerçekten paso şeye veriyor. En iyi LoL e-sporcusu gibi bir şey bu yani. Benim tercihim. Tam da bilmediğim bir şey. Hiçbirini tanımıyorum. Yani gerçekten hiçbirini tanımıyorum. Ama diğerinde CS'ye verdiğime göre bunda da CS'ye verebiliriz. Best eSport Team. Aa, burada ben Vitality'ye veririm ama Gen.G kazanacak. Onu konuştuk zaten. Vitality daha çok kazanır. Arkadaşlar bak çok mantıklı şeyler söylüyorsunuz. Son 8 senede LoL dışında, Riot oyunları dışında bir sik kazanamadı burada. Ben de katılıyorum. Kazanmıyor. Vermiyorlar. Aha bitti galiba. Şunu değiştireceğim ya. Bunu değiştireceğim. Çünkü yani total konsepte baktığımda Expedition daha şey yaptığını düşünüyorum. Böyle bir şey vermek istiyorum. Hala %50 %50'yim. Gün geçtikçe tekrar değiştirebilirim. Ama şu anda böyle. Bu listem. Game of the Year Expedition 33. Game Direction Expedition 33. Best Narrative Silent Hill F. Best Art Direction Silksong. Best Score and Music Expedition. Best Audio Design Battlefield 6. Ark olsaydı Ark. Best Performance Konatsu Kato. Innovation Doom. Games for Impact South of Midnight. Best Ongoing No Man's Sky. Best Community Support Baldur's Gate 3. Best Independent Game Silksong. Best Debut Indie Game Blue Prince. Best Mobile Umamusume. Best VR AR. Ya Umamusume de değişebilir bu arada. WuWa da olabilir, onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Yani orada ben WuWa'nın daha çok daha iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum şu anda ama bu sene Umamusume çok büyük bir impact yaptı.
Çok büyük bir etki yarattı Uma Musume. Yurt dışında özellikle. O yüzden Uma Musume'yi seçiyorum. Best VR AR Deadpool, onu oynamadım. VR'da yokum. Wuwa oynamadım, bayağı ondan at var, ata vereyim diye bastım. Wuva'yı oyna bu arada. Wuwa, yani şöyle söyleyeyim. Wuwa benim oynadığım en iyi mobile gacha oyunu olabilir. Çok çok başarılı ve combat olarak da çok iyi başarılı. Best Action Game Hades. Best Action Adventure Hollow Knight. Best RPG Kingdom Come. Best Fighting 2XK ama sadece 2XK oynadığım için bu arada bu. Best Family Donkey Kong. Best Nintendo oyunu olduğu için zaten o. Best Sim Strategy Alters. Best Sport Mario Kart World. Best Multiplayer Arc Raiders. Adaptation Minecraft. Diğerleri çok kötü olduğu için Minecraft bu arada bu. Wuwa çok iyi. Wuwa inanılmaz iyi bu arada. Yani Wuva'nın combat'ı da çok iyi. Şeyleri de çok iyi. Bilmiyorum, çok iyi ya Wuwa. En iyisi Minecraft değil miydi? İnanır mısın, o listedeki en iyisi Minecraft. Ay sana çok bir çorba gibi. E zaten öyle durmalı. Zaten öyle durmalı. Ya öyle olmalı zaten. Açıkçası. DS2 The Game of the Year'e kayırılmış diye yorumlayabilir miyiz? Hayır. Katılmıyorum. Abi şöyle söyleyeyim. O discourse, o konuşma sadece Türkiye'de var. Türkiye'de yani şeyden o DS2 ile beraber bir hani Kojima ne yapsa anasına söveceğim konuşması var. Çok yani hani oyundan dolayı, yaptığı Twitter postundan dolayı sövün. Yani o yani Game of the Year adayı olabilecek bir oyun. Şeyi alamayacak bir oyun. Onu söyleyeyim. Herhangi bir ödülü bile vermem ben. Ha, onu net konuşabilirim. Bir ödül bile vermem ama aday olabilecek bir oyun. Yani çok çok net aday olabilecek bir oyun. DS2 bir Dead Best. Abi değil. DS2 güzel bir oyun. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de DS2 ana bacı söven kişilerin %99.9'u oyunu bile oynamadı. YouTube videosundan izledi. Hatta YouTube oyunu da izlemedi. YouTube videosunu inceleyen adamın videosunun yarısını izleyerek sövüyor. Yani o yüzden hani yapmayın. Yalanı diyemedim. Öyle abi öyle yani onun üzerinden dedim ya. Hayır, çünkü bu arada bu birebir aynısı neyde oldu biliyor musun? Bunun birebir aynısı Death Stranding 1 çıkışında da oldu. Death Stranding 1'in çıkışında oldu bu konuşma. Herkes anasına sövdü oyunun. Abi kargo taşımacı bilmem ne. Sonra Epic Games'e oyun bedava fiyatına çıktı. Ve bir de bedava verildi. Ondan sonra Türkiye'de övülmeye başladı oyun. İlk oyun. Yani 2'de de öyle olacak. Çok ucuz olduğunda. <laughs> İlk oynadım, ikincisi zaten zaman kaybı. Abi oynayınca konuşuruz. Dediğim gibi. Yani oynamadan yorum yapmanız bana biraz komik geliyor. Hani herkese gidecek bir oyun değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani net herkese gidecek bir oyun değil. Ama oynamadığınız oyun üzerinden yorum yapmak komik. Hani oynamamışsın. Oyna. Oyna, ondan sonra eleştirini yap. Arkham adı olmalıydı. Katılmıyorum.
Yani Ark iyi oyun da. Ya şöyle, Ark'ın çalındığı adaylıkları var. Mesela Sound Design Ark'ın ödül alması gereken bir şeydi. Şey değildi. Bak direkt. Yani direkt Ark'ın Sound Design'ı, bak aday olmasını geçtim, ödülü almalıydı. O kadar harcanmış bir şey. Ama hani bazı şeyler var. Ya evet, şey yüzünden koymadılar. AI MI deyip ağzından bir salya akacak herifi engellemek için yaptılar da tabii ki de. Destek konuşalım. Kimse sevmedi benim sevdiğim. Kimsenin sevmediği benim sevdiğim. Oyunlar. Güzel soru. Bilmem. Yani EFT en başında geliyor. Blue Prince. Gerçi Blue Prince ya. Dümdüz Blue Prince oğlum. Blue Prince dümdüz Blue Prince. Yani Blue Prince'i yani kimse sevmedi değil de kimse oynamadı. Death Stranding. Arkadaşlar, Death Stranding'i herkes seviyor. Siz marjinalsiniz. Ben değilim Death Stranding'de. Yani onu ne zaman fark edeceksiniz bilmiyorum ama Death Stranding sevmeyen marjinal toplulukta. Türkiye'de farklı da. Blue Prince çok iyi. Blue Prince çok çok iyi bir oyun. Ama dedim ki kimsenin sevmediği değil, kimsenin bilmediği bir oyun abi direkt Blue Prince. Öyle bir şey var. Peki TR'de neden sevilmedi? TR'de sevilmedi değil. TR'de incelemeciler sevmedi ki sevmek zorunda değil. Daha sonra hani bazı incelemeciler sevmedi, bazıları sevdi. Ama Türkiye'de özellikle yeni çıkan AAA'lerin fikri, yani incelemecinin fikri neyse o oyuncuların da fikri o oluyor çünkü oyunu oynayamıyorlar. Çünkü oyun 4000 TL, yani kim para verecek? Hani öyle bir dert var. Sevene küfür açıktan özel mesajın kesim yuh. Hangi oyun 4000? Şey, Death Stranding. Çok pahalı oğlum oyunlar. 3500 pardon, özür dilerim. C2 İngilizce gerekiyor. C2 İngilizce de Blue Prince'e çok sağlam İngilizce gerekiyor. Evet. Ya bir İngilizce olmasa da insanlar oynayacağı bir oyun değil. Herkese gidecek bir oyun değil Blue Prince ya. O yüzden. Desek PC ne zaman gelir? Bu aylarda gelir. Bence Mart gibi gelir.